Senin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışlarım Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza Her anın aklımda her kıvrımın sanmasın benden ayrı Savrulur savrulur saçlarında hayatım Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım Her anın aklımda her kıvrımı Sanmasınlar asla seni benden ayrı Savrulur savrulur saçlarım